Sorumluluk bilincinden uzaklaşmış çocuklar yetişiyor. Ben bunu ele almak istiyorum. Çocuklarda sorumluluk bilincini nasıl aşılarız, nasıl olur da artık bu dönüşüm nasıl sağlanır bilemiyorum. Sizden değerli tavsiyelerinizi alacağız. Bir çocuk anne su getir deyip o, bar, o su bardağını ayağına istemez ya da işte baba çorabımı giydir, baba ayakkabımı bağla. Yani bunları genelde e, okul sonrası okula başlamış çağ, okula başlayan çağdaki çocuklarda görüyoruz. Bilmiyorum, bana uzak geliyor. Bizim çocukluğumuzda böyle şeyler yoktu. Eminim birçok veli, ebeveyn de bunlara e, şahit oluyorlar. Onlarda da yoktu böyle bir şey ama çocukları neden böyle oluyor?
Evet. Ee, yani açıkçası belki bu modern hayatın bir parça e, getirdiği e, defolardan bir tanesi muhtemelen. E, eskiden mesela e, farklı işler için evde yardım almak da aslında yaygın değildi. E, dolayısıyla aslında herkes kendi işini kendisi yapıyordu. Ve belki o işleri hayatın bir parçası değil de bir külfeti olarak görme e, ve aslında e, bir başkasının yapmasını tercih etme hali e, gittikçe yerleşti. Yani bu işte çamaşır, bulaşık vesaire bir sürü şey. E, tabii kadınların e, çalışmaya başlamasıyla da ilişkili ama e, hani e, genel olarak e, herkesin belli sorumlulukları almaktan kaçındığı bir e, döneme doğru gidiyoruz aslında. E, ve o e, çağdaki e, ebeveynlerin yetiştirdikleri çocuklar da maalesef hani mesela kendi yatağını hiç toplamamış, e, çamaşırlarını kirliye atmamış, e, bunları ilkokul çağından itibaren bir çocuğun yapabiliyor olması lazım. Hatta beş yaşından itibaren mesela yatak düzeltilebilir. üç yaşından iki yaşından itibaren oyuncaklar toplanabilir. Bunların hiçbir zaman yapılmamış e, olması çocuklarda şöyle bir hissiyat uyandırıyor. E, yani evet dünya e, benim e, keyifle e, yaşamam, eğlenmem e, ve işlerimin de başkasının hallettiği bir yer. Ve ben e, uyuduğumda, uyandığımda işte odamı top, toplu buluyorum. Okuldan geldiğimde odam toplu. Çamaşırlarım her zaman katlı. Bunlar, bunları benim yapmama gerek yok çünkü zaten yapılıyor. Dolayısıyla bunun artık ileri aşamalarında e, yani e, çok rahat kendisi yapabileceği, işte bir bardak su doldurup almayı bile e, annesinden veya babasından hizmet olarak bekleyen çocuklar oluyor. Bu çocukların tercihi değil. Yani biz onlara evet sonradan tercih oluyor ama aslında bu anne babaların yarattığı bir şey. Anne babalar çocukları e, akademik faaliyetler, işte e, kurslar, spor e, faaliyetleri gibi ba- başka faaliyetlerden daha fazla fayda sağlasınlar. Ve aman aman çocuğum sen derslerini çalış veya aman çocuğum sen oyununu oyna gibi e, Alan açmaya çalıştıkları yerleri sınırladıklarında çocuklar da hayattan kopmuş oluyorlar. Hep kendileri için bir şeyler yapılan bireyler oluyor. E, böyle olduğunda da aslında e, tek başlarına hiçbir şey yapamayacaklarını düşünüyorlar. Ve e, hani her bir şeyi başka biri tarafından halledilen bir çocuğun da özgüveni çok eksik oluyor. Yani özgüven, e, yani sen harika bir çocuksun, e, aferin sana, süpersin, şöylesin, aslansın, kaplansın diyerek e, özgüven aşılanmıyor. Özgüveni çocuk kendi oluşturuyor ve bu oluşum esnasında da kendi başına e, bir şeyleri yapabiliyor olması lazım. Yani bir çocuk aferinle e, ve e, dıştan aldığı e, alkışlarla özgüvenini geliştiremiyor. E, hayatında hiç yatağını kendi toplamadıysa o çocuğun kendine e, güveni olmasını bekleyemeyiz. E, çünkü e, en, çok basit bir şey, onu bile hiçbir zaman yapmamış. E, dolayısıyla burada anne babaların e, bir parça çocukların hayatına e, ev sorumluluklarını paylaştırması, yaşına göre paylaştırması gerekiyor. Ve hani e, bir şekilde e, bunun çok küçük yaşlardan itibaren yerleşmesi lazım
Özgüven, e, özgüvenin yerleşmesi için yapılması gerekenleri söylediniz aslında. En azından o bir bardak suyu kendisinin koyması lazım, yatağını toplaması lazım, sorumluluk alması lazım. Yani sorumluluk ve özgüven e, aslında birbiriyle bağlantılı diyebilir miyiz hocam?
diyebiliriz. Burada bizim e, şu anda gördüğümüz tek sorumluluk e, akademik sorumlulukmuş gibi geliyor. Yani ödevlerin yapılması ki e, ödevler, işte derslerin çalışılması ki onda bile e, pek çok çocuğun aslında destek aldığını, işte özel ders, e, takviye, ödevini yapmak için yanında bekleme vesaire. Hani tabii ki e, okula başlamış çocuklar için rutinin oturması e, safhasında Ee, özellikle hani o ödevlerin e, ciddiyetini anlaması safhasında tabii ki de tek başına bırakmayacağız. Ama bu demek değildir ki ödevi hep birlikte yapacağız. O ödevin yapılacağı saati sınırlamak ve şimdi ödev saati, hadi sen burada gel otur, ben de kitabımı okuyacağım. E, sıkıştığında bana da sorabilirsin. Yani eşlik etmek e, bir süre sonra e, o davranışın aslında bir sorumluluğa dönüşmesi ve çocuğun aslında uyarılmadan da e, kendi başına da yapabilmesini e, garanti ediyor
Peki e, bu noktada şey sormak istiyorum ben. Özgüveni sağladık. Özgüveni kırabilecek ebeveyn davranışları nelerdir? Hatalı davranışlar var mıdır acaba? O özgüveni de tam nasıl oturtabilir acaba ebeveynler? Neye dikkat etmeli?
Evet.
Yani zaten sorumluluklarını yapan bir çocuksa e, ebeveynlerin belki kullandıkları dil ve iletişim e, şekillerine dikkat etmesi lazım. E, takdir etmemek, e, küçümsemek, e, ya işte bunu da herkes yapıyor. E, bu demek değildir ki çocuğun her yaptığını alkışlayıp e, sürekli ödül vermeliyiz. Ama e, görmezden gelmek en büyük özgüven kırıcı e, husus oluyor. Bir de şu, özgüveni şu kırıyor mesela. Ee, ben üniversitede e, çalıştığım için e, biz gençler tabii ki öğrencilerimiz bizim. E, her biri birer yetişkin aslında. On, çoğu on sekiz yaşını, yani yüzde doksan dokuzu on sekiz yaşını tamamlamıştır bize geldiğinde. Yani reşit, hani oy kullanacak e, grup diyelim. E, bu gruptaki öğrencilerin e, ara ara anne babalarının bizleri aradığını görüyoruz farklı sorunlarda. E, şimdi bu mesela çocuğa, çocuğa demeyeyim artık gence şu mesajı veriyor. Sen halledemezsin. Senin velin benim. E, sen zaten hani yapamazsın, e, bu konuda e, yeterli değilsin. O yüzden bana bırak, ben halledeyim. Şimdi bu gibi durumlarda bizim aslında yönlendirdiğimiz şeyler e, durumda e, anne babaya hani işi birazcık e, çocuklarına bırakmaları e, gerektiği konusunda e, bir bildirim oluyor. E, ama tabii bu e, o kadar yerleşmiş bir düzen oluyor ki çoğu zaman. E, yani e, aksi çok e, tuhaf geliyor ailelere. Yani meslek seçiminde bile hep anne babasıyla birlikte karar veriyor çocuklar. Yani çocukların doğruyu seçemeyecekleri düşünülüyor. Şimdi böyle bir çocuğun, böyle bir gencin e, kendine güvenmesi o kadar kolay değil. E, hep bir konfirmasyon arayacak büyük ihtimalle hayattan, e, birilerinden, daha büyük birinden. Bu demek değildir ki başına buyruk ve hiç e, fikir almadan ilerlemeli. Ama fikir aldıktan sonra da yani bir kararı kendi verme e, şeyi olmalı, seçimi ve o kararın artık günahı, sevabı neyse onun sonucunu yaşamalı. Biz e, aileler genelde e, hepimizin yaptığı hatalar bunlar. Çocuklar bir negatif durumla karşılaşmasınlar, bir bedel ödemesinler diye uğraşıyoruz. Ama aslında ödedikleri bedel e, aslında daha değerli bir şey oluyor çoğu zaman. Yani o bedeli ödele, ödeselerdi ilerideki pek çok başka bedelin önüne geçecekti bu. Biz o şeyi, şansı ellerinden alıyoruz çoğu zaman çocuklarımızın.